Arkadaşlar bugünkü videomda sizlerle beraber yanımda Ali Emre var ve Ali Emre'nin kardeşi Burak. Burak. <laughs> Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Başladık.
Videoyu başlat.
Böyle video çekeriz.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Hiç bilmiyorlardı.
That's me. Oh, hi.
Arkadaşlar
Welcome to my schoolhouse.
şimdi başlayalım. Deli Baldi'miz gördüğünüz gibi.
yedi notebook.
Ama birazdan ölebiliriz.
Ben yapabilir miyim notebooks'u?
Yok, bekle bir dakika.
Now it's time for everybody's favorite subject.
Arkadaşlar sıfır artı üç üç. sıfır ile üçü toplarsan üç yapar.
I can't believe it.
beş eksi dört de bir yapar.
You're in. Uh-huh. You got it.
sıfır artı bir de bir yapar.
Problem. Uh-huh. You got it.
Minnoş. Minnoş Baldi.
Tamam.
Ne kadar da mutlu.
You did great.
yedi notebook yaparsa.
Come here and get your prize.
He, bu arada arkadaşlar şimdi İngilizce en alt satırda dördüncü duvarı kırmayın yazıyor.
A shiny quarter.
He.
Okulda kimi duvar kırar oğlum?
Yapalım.
Sen dördüncü duvar kırılmış oyunun hikayesine göre.
Ya dur, bunu ben yapayım. Bunu ben yapayım.
Abi hepsini sıfır yapacağım ben biliyorum. Sallayacağım.
Problem one.
Şimdi beş eksi üç iki.
Five. Nine.
Bir tane bir tane yanlış
Great job.
Tamam.
yap.
That's right.
Ha, sıfır artı bir bir.
Problem two. Zero. You're doing fantastic.
Zaten bu otuz bir. otuz bir. Ya on üç ne?
Hı.
otuz bir yaz. Baldi'ye.
Tamam. Tamam tamam anladık. İki notebooks yaptık.
Arkadaşlar şimdi kaçma vakti.
Geliyor. Baldi karşına çıkacak, ben sana söyleyeyim.
Lan ana müdür orada.
No running in the halls.
Müdürün yanından gider.
Fifteen seconds.
Ana koydu.
Detention for you. You should know better.
Baldi hocam inşallah gelmezsiniz.
Geliyor.
Oğlum koşmayı açayım baksana. Koşmam da oldu. Baldi'den kaçıyorum. Baksana nasıl koşuyorum basa basa.
He he
Böyle ön...
Aa, dördüncü duvar şu karanlık yer olabilir mi?
basabiliyorsun.
Nereye gittim be?
Aa, kırılan dördüncü duvar burası olabilir mi?
Yok.
Ya bu oyun en sinir bozucu karakteri desem yalan mı?
Bence de.
He bu arada bu oyun hikayesine göre bunun hiç arkadaşı yok ve bizimle oyun oynamak istiyor.
No running in the halls.
Ya.
Ya
Thirty seconds.
Ne abi?
koşmasaydın ya.
Detention for you.
Oğlum Baldi çok yakınlaşmıştı ama o çocuk da bizi oyladı.
Your parents will hear about this one.
Yoksa koşmasak Baldi'ye de ölürdük.
Bal geldi.
Koşmasak da Baldi'ye ölür.
Geliyor geliyor. Hadi gidelim.
Nasıl gidelim? Ceza odasına koydu baksana.
Tekrar çıkamıyor musun?
Bak çıkamıyorum şu süre bitti.
Gelmiyor. Ha, çok tipsiz valla.
Süre bitsin direkt koşacağız. Koşma.
Geliyor geliyor. Orada orada.
Anam. Şimdi fake atacağız. Atamadık.
Bismillah.
Ya of. Ya ben notebooks'ları yapalım sadece.
Ya bu
Notebooks'ları mı? Notebooks'ları sen yapacağız.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Ama biz koşarak yapıyoruz işte.
Tamam ver ben yapayım notebooks'ları hepsini.
Let's... Oh, hi.
Hepsini mi? Sadece şu ilk yerlerde, öbür yerler ustalık istiyor yani.
Welcome to my schoolhouse.
Tamam. Bunu ver.
Now it's time for everybody's favorite
dokuz artı dört. dokuz artı. Bunu
Ee,
subject, math.
hesaplamana gerek yok yani, on üç yazabilirsin.
on üç.
Answer the three questions correct. You're doing fantastic.
dokuz artı beş, on dört.
Problem two. Good one.
Sıfır.
Problem three.
altı eksi sıfır altı.
He altı.
Six. Great job.
Ne sıfırı?
That's right.
bak tipsiz soru.
Bekle ben para... Sen böyle ekran döndürmeye falan yapamıyorsun.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Baldi nerede? Baldi şu an bizi niye kovalamıyor?
Çünkü soruları doğru biliyoruz.
Bunlar ne? O sıradakiler.
Problem one.
üç eksi üç sıfır.
Three. Good one.
beş artı iki yedi. yedi.
Problem two. Uh-huh.
Al sana altı yüz altmış altı.
You got it. Problem.
<laughs>
Ya bir şey yanlış yapınca şöyle yapmasın yani ya. Çabuk kaç. Kaç.
Sadece biz bir tanecik soruyu yanlış yapıyoruz. Öyle zaten soru olmaz.
Kaç, geliyor geliyor. O sırada kapıda çıkar.
Koşayım mı?
<laughs> O sırada bir kere şey kapının önüne çıkmıştım.
Evet koş. One, two, three,
Koşmamız bitsin de bari.
İngilizce mi konuşuyor Bali?
four.
Koşmamız bitmişken koşmayı da kapatalım değil mi?
Evet. Baldi geliyor. Müdür orada değilse koşalım.
Yetişemiyordur. Ana direkt şuradan gidelim.
Bu sırada Baldi karşımızdan geliyordur. Soda niye almadın?
Almadım işte.
O neydi?
O onun ne işe yaradığını bilmiyorum bize. Ha burada karşımıza böyle göbekli bir karakter çıkarsa o da bize ne yapmaya çalışıyor söyleyeyim mi? Arkadaşlar karşımıza böyle göbekli bir karakter <laughs> çıkarsa o okulun zorbası, böyle her okulda bir zorba vardır yani, bilirsin.
Hı hı.
O işte okulun zorbası. Biz normal bir öğrenciyiz. O Playtime isimli şu ip atlatan karakter de arkadaş olmayan bir bir kişi, bir çocuk yani.
Çocuk.
Biz de arkadaş olmak istiyor. Biz de oyun oynamak istiyor.
Hı.
Süpürgede her okulda bir <laughs> her okul her okulda bir
Harika.
her okulda tabii ki de yani bir tane
Bunlar ne?
süpürge vardır değil mi? Ama her okulda çöpçü yoktur yani, böyle süpüren yoktur orayı süpüren kişi.
Altı artı üç.
dokuz. Ö, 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 ö.
Ya ama.
Ya salla bir sayı salla.
Ne yaptın? Oğlum sen salladık. Oha.
Üç notebooks yaptık. İki defa.
Oh. İlk defa değil oğlum. Dün de üç yapmıştık.
Dün iki yaptık.
Ne yaptık?
Ben koşmam bitiyor. Bu kim?
Baldi'ye şu müdür galiba.
Heh, onun notebook'su yok.
üç artı üç altı. dokuz artı sekiz on yedi.
İyiydi.
Hala kovalıyor mu doğru yapan?
Al sana otuz bir.
Ya çok sallasaydın ya.
Ya, ya, ya çok niye sallayayım?
Ondan sonra belki de var çıkar.
Onun doğru çıkma imkanım yok ki.
Bak gibi soru soruyoruz zaten.
Bu sırada Bali ön.
Arkadaşlar dört tane yaptık oha.
Ne?
Altı tane yapalım.
Neden altı tane yapıyoruz?
Ya bu kim?
Ama bu bizi sürüklüyor. Lütfen Baldi bizi yakalayacak şimdi.
Yakalamaz, merak etme.
Geliyor arkamızda.
Hani?
Arkamızda oğlum, göstereyim mi şimdi sana onu ben? Arkamızda işte.
Saat kaç? elli yedi geçiyor. Ben iki dakikaya eve gideceğim.
Arkadaşlar koşuyoruz.
Evet koşuyoruz. Bayağı arkamızda.
Hiç bilmiyorlardı. Biliyor musun?
Şimdi kaç.
Çabuk notebook çöz.
Notebook yok ki. Acaba şu odada var mıdır?
Ya bu biri kimin sesi?
Bu odanın kapısı değişik. Bence yoktur.
Biri kimin sesi Allah?
Bu ne lan?
Müdür, müdürlük çalıyor okula.
Arkadaşlar.
Ya zaten koşamıyorum.
Kapattan iyi oldu koşmayı. Ondan sonra müdür gelirse.
Kaçamayız.
Baldi. Ana. Ana bak müdür işte. Aa, burayı hatırladınız mı? Oyuna başladığımız yer. Değil mi?
Hadi notebook çöz.
Notebook yok ki. Var mı yani? O da yok ki. Ya. Ya. Arkadaşlar çok iyi gidiyorduk be.
Ya bizi yavaşlattı ya.
Evet be. O çocuğun böyle yüzüne yapıştırasım geliyor.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Oyun oynamak istemiyoruz. Bu öğretmen varken
That's me.
bir tur daha deneyelim bence.
Oh, hi.
Değil mi? İyi gidiyorduk yani.
Welcome to my schoolhouse.
Bütün notebookları ben yapayım. Ver.
Now it's time for everybody's
sekiz eksi sekiz yaparsın.
on altı.
favorite subject, math.
O sekiz eksi sekiz on altı mı?
He pardon sıfır.
Answer the three questions. Good one.
Alt,
üç artı altı dokuz.
Problem two.
dokuz. Ne?
Three plus six equals.
Lan ne altısı? C'ye bas C. dokuz.
You're doing fantastic.
sekiz altı artı aman.
sekiz eksi altı eksi sekiz eksi iki
Problem three.
iki.
eksi eksi iki.
Six minus eight.
Ya oğlum eksi iki diyorum.
Good one.
Nasıl?
Bak bak. Bak bu yüzden notebookları çözme diyorum sana işte.
Tamam, en sondakini ben çözeyim ama. Tamam.
Ya abi
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Bütün notlar Baldi'nin.
Tamam.
Sen bağırma en iyisi bebişko.
Bu notebook'ta şey vardı.
Problem one.
beş artı beş on.
on.
Great
beş
En sondaki soruyu
job.
artı dört dokuz.
ben çözeceğim.
That's
Al sana otuz bir.
Ya. Of, ya Efe ya.
Oğlum. <laughs> Ne önemi var? Zaten her şekilde yanlış çıkacak. O sorunun cevabı yok ki.
Sıfır. <laughs> Sıfır deneyelim.
Oyun neden en sonunu hiç tamamlayamıyorsun?
Basak mı?
Bassak biraz. Müdür çıkmasın ama.
Şu iki odadaki soruyu da yaparsak güzel olur. Ana.
Geliyor. Gerizekalı geliyor.
<laughs> Evet. Oh, kurtulduk gerizek. He, bu arada bu makas neye yarıyor söyleyeyim mi? O gerizekalının ipini kesmeye.
Tamam al onu.
beş, sekiz, üç artı yedi, on.
En sondakini ben çözeyim.
Ya.
Al bir şey yaz. Kafana göre. Tamam mı? Oku oku.
Ya.
Baldi gelecek be. Oynanma ya.
Üç oldu.
Baldi kesebiliyor musun?
Nasıl kesek Baldi'yi?
Üstünü kes.
<laughs> Çıplak çıplak.
Donunu kes donunu.
No running in the halls.
Geliyor.
Onun, ba onun gelsin.
Tamam. Ha, notebook var burada.
Çok iyi gidiyoruz bence.
Fifteen seconds.
Ana.
Detention for you.
<laughs> Koşma çıkmış.
When will you learn?
Öğretmen geliyor mu? Aa, o gerizekalının sesi geliyor. Elimizde makas olsun da.
Baldi kes.
Ana. Anam anam. Çok hızlı mı geliyordur? Tam dibimizdedir.
Geliyordur. Ya güç bitiyor.
No running in the hall.
Ana. Ya oğlum yeter artık be.
Thirty seconds. Detention for you.
İşte bu yüzden diyorum.
When will you learn?
Oğlum koşuyorduk ama. Koşuyorduk. Koşabiliyorduk.
Baldi'yi makas kes.
Baldi'yi nasıl <laughs> keselim? Öyle bir şey yok ya oyunda.
Kafasını kes.
Aa, burada kafasında tek saç teli var biliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Anam.
Ne oldu, süpürge mi?
He, süpürge.
Kes! Kes!
Ya.
Ya stres çarpsana hala.
Ben ben artık eve gidiyorum.
Ben
Arkadaşlar bugünkü videomda bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Welcome to Baldi's Basics Education.
Ve bay bay, görüşürüz.